Evet arkadaşlar, bugün evde pizza yapımının tarifini vereceğiz. Yaklaşık iki buçuk su bardağı kadar unumuzun içerisine yarım paket Instant dediğimiz mayayı kullanıyoruz. Suda ben yumuşattım. Tatlı kaşığı kadar şeker, bir tatlı kaşığı kadar da tuz, dört kaşığı kadar ister zeytinyağı ister ayçiçek yağı, istediğiniz damak tadınıza göre de kullanabilirsiniz. Ben ayçiçek yağı kullanıyorum. üç dört yemek kaşığı kadar ılık su ilave ediyoruz. Ondan sonra güzelce karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu streçleyip oda sıcaklığında yaklaşık bir yarım saat kadar bekletiyoruz mayalanması için. Görmüş olduğunuz gibi mayalandı. Şöyle güzel bir şekilde şu şekil. Şöyle elimizle açabildiğimiz kadar açalım. Sol elinizi de şu tarafta yaparsanız şu ince kısımlarını açabilir. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarına şu uç kısımlarını kullanıyorsunuz. Şöyle ger-, gererek yapıyorsunuz arkadaşlar. İleriye doğru. Şöyle kenarları şu şekilde. Hamurumuz hazır. Sosumuzu koyuyoruz. Ön pişirme olarak bir on dakika kadar fırında iki yüz derecede pişiriyoruz. Damak tadınıza göre üzerine istediğinizi ekleyebilirsiniz. Sucuk, salam, sosis veya ne isterseniz. Üzerine biraz yeşil zeytin. Ondan sonra biraz siyah zeytin. Sucuk. Mısır. Ve soyulmuş, dilimlenmiş domates. Pizzamız hazır. Şimdi iki yüz derecede önceden ısıtılmış fırınımıza on beş dakika pişirmek için fırına atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kızarmış güzel bir şekilde ve pizzamızı kesiyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi pizzamız hazır. Çıtırlığı, alt kısmının pişmişliği gayet levrek, gevrek olmuş. Görmüş olduğunuz gibi ince. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve lütfen paylaşmayı unutmayın.